Çek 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 çek. Anne en kötü ayakkabımı giyseydim.
Karda da spor ayakkabısı giydim. İyi mi? Sıkarak alsana kızım onu. Sıkarak al.
Ne yani
Öyle tek tek taşıyamazsın.
Ana.
Ana, baba.
Anne geçen burada yok ettikleri gibi yok edemeyecekler bu sefer.
Niye?
Kimse yok. Ana elim yanıyor.
Yanar tabii ki, dondu.
Hem yanıyor hem donuyor ama çok donuyor. Bu elimi bir daha kullanmayacağım. Sen ne yapıyorsun anne orada?
Video çekiyorum tabii ki her zamanki gibi.
Hadi yardım et. Anneni. Anne ananı demiyorum sana anneni diyor.
Anneni.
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 Aa, anne bu çatladı. Elif hadi. Geliyorum ya. Evet.